Kaçak avcılara karşı denetimler bütün hızıyla sürüyor. Avlanma dönemi dahil denetimlerde yasa dışı avcılık yapanlara ceza yağdı. Denetimlerin Akdeniz ayağında Ocak-Mart döneminde 49 kişiye 1 milyon 91 bin liradan fazla ceza kesildi. Adana, Antalya, Hatay ve Mersin'i kapsayan sahada Nisan ayında yasa dışı avcılığa rastlanmadı.
Elimizden geldiği kadar arkadaşlarımızı bu konuda uyarıyoruz ve tutturmamaya çalışıyoruz. Sahil güvenlikte zaten gerekli müdahalelerde zaman zaman bulunuyor.
Yasa dışı avcılık denizlere kirlilik ve popülasyon zayıflaması olarak yansıyor.
Kendi ekmeğimizi yok etmeyelim. Öncelikle bunu söylüyorum. Özellikle profesyonel teknelerin, trollerin yasak dönemlerde belirli balıkları yakalamaması çok önemli. Denizin kirletilmemesi çok önemli.
Sahil Güvenlik Komutanlığı sitesinden derlenen bilgiye göre yasa dışı avcılıkla mücadele kapsamında 2024'te 3845 kişiye ceza kesildi.